Evet Ümit, bugün de farklı bir galibiyet, güzel bir galibiyet. Zaten maç da zevkli geçti. Zaten son dakika özellikle eğlenceli geçti. Rakip de gençti ama onlar da biraz tecrübesiz. Siz tecrübeli bir ekipsiniz zaten onlara göre. Ve bugün de kazandınız. Artı ekstra 4 puanla beraber 67 puana ulaşacaksınız. Çünkü ayda 4 maç yaptığınız için. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Vallahi hedeflerimizi adım adım ilerliyoruz. Gayet güzel bir maç. Disiplinli oynamamız, maç rakibin zorluğu ya da ne bileyim kolay oynamaları bizim çok şeyimizi bozmuyor, disiplinimizi bozmuyor. Disiplinli bir şekilde akılcı oynamamız çok önemli. Gayet iyi gidiyoruz. Takım arkadaşlarımla uyumum çok iyi, arkadaşlar da çok iyi.
Evet.
Gayet iyi gidiyoruz. Devamı gelecek inşallah.
Evet, Adem Kurt'un kaçırdığı goller için ne diyorsun son dakikalarda?
Adem abi biraz bugün şanssız da herhalde.
Evet.
Şanssızlığa bağlıyorum. Yoksa kaçıracağını pek düşünmüyordum.
Evet.
Ama olur ya. Sonuçta zevk doğrultusunda, karşılıklı anlayış doğrultusunda güzel bir galibiyet.
Evet. Güzel mücadele oldu.
Teşekkür ederiz herkese.
Teşekkür ederiz.
Galibiyetlerimize devam ediyoruz. Kolay gelsin.
Tebrikler, başarılar.
Ne?
Evet Alican, ligin en genç yetenekli oyuncularından birisin. Bugün de etkili oynadın. Takım olarak da rahat bir maç oldu zaten.
Evet.
Farklı bir galibiyet oldu. Ve maçın da en centilmen oyuncusu seçildi Nivaya Forman. Onun için de tebrik ederiz seni. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Zaten Kurtspor olarak geçen sezondan beri çabalıyoruz. Bu sezonda iyi bir giriş yaptık. Şu anda iyi devam ediyoruz.
Evet.
Kendim de yaşımın da verdiği bir şey olarak en iyi şekilde oynamaya çalışıyorum. Elimden gelen çabayı göstermeye çalışıyorum.
Evet.
Bunun karşılığı olarak bu ödülü aldığım için de sizlere teşekkür ederim.
Teşekkürler, başarılar diliyoruz.
Sağ olun.